Bir zamanlar güneşli bir kasabada Lila adında meraklı bir kız yaşardı. Lila renkli şeyleri çok severdi, özellikle balonları. Bir gün kasabanın meydanında büyük bir balon festivali vardı. Lila hemen oraya koştu. Gökyüzünde uçuşan kırmızı, mavi, sarı ve yeşil balonlar göz kamaştırıyordu. Lila onlara hayranlıkla baktı. Tam o sırada Lila, en parlak mavi balonun kendi kendine hareket ettiğini fark etti. Balon yavaşça Lila'nın önüne geldi ve "Merhaba, ben Balon Bubi, seninle macera yaşamak istiyorum," dedi. Lila önce şaşırdı ama sonra gülümsedi. "Tamam Bubi, hadi maceraya çıkalım." Bubi ile birlikte kasabanın üstünden uçarak gökyüzündeki bulutların arasına girdiler. Bulutların içi pamuk gibi yumuşacıktı ve üzerlerinde dans eden minik kuşlar vardı. Lila çok mutluydu. Çünkü gökyüzünden kasabayı izlemek çok güzeldi. Her şey küçücük görünüyordu. Sonra Bubi, Lila'yı rüzgarın götürdüğü gizli bir bahçeye indirdi. Bahçede konuşan çiçekler vardı.